Merhaba arkadaşlar. Arkadaki ses için kusura bakmayın. Bayram temizliği yapılıyor hala. 3 mojmoj, 3 balon, bir de hediye koy demiş. Hemen yapalım. Başlayalım. 1, 2, 3. 3 tane de balon. 1, 2, 3. Hediyelerin ise hiç şişe istemediğin için mavi bir şişe. Squish de istememişsin. Dubai çikolatası koyacağım. Böyle. Wow. Küçük oyuncaklardan da Kayıp Balık Memo. Bir de şu peri kızını koyacağım. Bir avokadolu kitap. Bir de böyle küçük bir kitap. Siparişim kadardı. Bay bay.